İfade ve görev tamam. Oy! Oy!
Bakayım.
Oha!
Oha.
Karakter değişti.
Aa,
Mystique uyandı. Mystique uyandı. Of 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 of. Şeye bak lan, tekneye. Efsane oldu, renge bak. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün sizlerle beraber Mystique karakterini uyandıracağız ve hafızasını geri kazandıracağız. Biliyorsunuz ki sezonun başında Galactus'la Marvel karakterlerinin savaşı olacağını bize önceden Fortnite duyurdu. Galactus map'imize geliyor. Marvel karakterleri hafızasını unutmuş durumda. Sizler de gençler savaş biletine girip bu görevleri, Iron Man'in görevini ben yapmıştım. Siz de yapacaksınız bu görevleri ve karakterler hafızalarını geri hatırlayacak. Bakın arkadaşlar, ben savaş biletini fullemiştim zaten biliyorsunuz. O videoyu izlemediyseniz kartlardan izleyebilirsiniz. Ayrıca sizlere savaş bileti çekilişi yapıyorum. Hala almadıysanız savaş biletini açıklamadan çekilişe katılın. Önümüzdeki pazar günü Instagram hikayemden paylaşacağım. Instagram'dan da takip etmeyi unutmayın diyorum. Şimdi bu efsane kostümle gameplay oynanış çekeceğiz ve görevlerini yapacağız. Fakat videoya geçmeden önce mağazadan ne yapıyoruz gençler? Bu kostümleri almadan önce sağ alttan buraya Samet Parlak yazmayı unutmuyoruz. Sizlerin desteğiyle daha fazla çekiliş yapacağım. yüz bin değil iki yüz bin, bir milyon aboneye ulaşacağız. Cansınız, iyi ki varsınız diyorum. Yani gençler, yapmanız gereken tek şey. Evet arkadaşlar, şimdi oyun içine giriş yaptık ve Mystique'nin karakterimizin görevlerini yapacağız. Sizler de öğrenin arkadaşlar, Battle Pass atacağınız zaman bunları yapın diyoruz. Şimdi birinci görevimiz kulübeye girip bu karakterlerin hafızasını geri getirmek. Şimdi bu bizim haritaya indiği için kendinin ne olduğunu unuttu. Nerede oğlum kulübe?
Burada abi.
Aha gördüm, kulübeyi gördüm. Şimdi şu kulübeye bir girelim abi.
Adam atladı otuz bin T. otuz bin.
Kulübeye girdim, ben görevi yapıyorum abi, Allah'a emanet.
Adam sana elma yaptı abi.
Öldü.
Aynen öyle dedim, sıkıntı yok arkadaşlar. Biz zaten görevi yapmak için gelmiştik. Çık abi, görev tamam. İkinci görevi yapalım. Mistiki olarak farklı nadirlikte tabancalarla hasar ver. O zaman iki renkte.
Ha bu zor.
Nesi zor abi, burada eğim parlak var.
Gri, yeşil.
Eğim parlak gücünü şimdi göreceksin.
Abi.
Evet arkadaşlar, Doğukan'ın YouTube kanalı varmış ve ondan bahsedecek bize şimdi. Doğukan kanalını tanıtır mısın?
Evet arkadaşlar, Doğukan Karakaş adlı kanalım var ve içinde bir sürü Fortnite videoları var. İçinde toplam altı yüz yirmi iki aboneli bir kanal. Böyle bir kanal.
Abone olmayan arkadaşlar hiç etkilenmedim.
İçinde <laughs>
Etkilemesini bekledim ama. Hatta aboneydim ben, abonelikten çıkıyorum Doğukan'ın kanalından diyorum şimdi falan. Arkadaşlar Doğ Doğukan'ın kanalına da aşağıdan abone olabilirsiniz diyoruz.
Bir, bir K aboneye çok az kaldı.
Ve maça devam ediyoruz. Yani farklı renkteki tabancalarla hasar ver diyor. İki renk tabancayla hasar versem okey. Aha, sağda fight var, sağda fight var.
Kim abi hocam?
Pompalı mermi.
Önümde, önümde adam, sıkıyorum.
Sıkmadım tepede.
Çatı çatı.
Yandan
kırk
yirmi dört nak.
vur.
altı, kırk altı white.
Oy! Hangisiyle vurdum bilmiyorum ama.
Solda solda. White o da white, o da white. Canı bir tane.
O da beyaz, o da beyaz diyor. Bir tane vursam görev tamam.
Elma kapısı bir. Vur abi öyle öldüysen.
Bu sayılmıyor mu? Sayılmadı mı? E bassanıza, E bas.
Ya oha bunlar da peşinde ya.
Armor var mı armor?
Ya bu
Farklı renk, başka renk var mı?
Armor yok.
Görev oldu mu acaba ya? Dur bakayım. Dırırıp diye ses geldi. Oldu oldu oldu, görev oldu, görev oldu, tamam.
Gri.
Oldu.
Tamam, demek ki neymiş arkadaşlar? Eğer dırırım diye ses gelirse görev olmuş demektir. Of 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 of.
Bitti bu görev.
Şeye bak lan, tekneye. Mistiki olarak farklı nadirlikteki tabancalarla hasar verdi. Oğlum bu da aynı görev. Mavi de mi vuracağım acaba? Mavi tabanca geliyor. Tamam. Adam burada.
Abi ne yapıyorsun?
elli.
Burada burada. Nak.
Ana. Abi bana bir tane de gri lazım. Gri lazım. Doğukan tutarım ben orayı.
Bulursam atacağım.
Ya E bas adama. Adama E basamadım mı? Abi vurdum ben, ikisiyle olmadı galiba görevi ya. İki silahla da hasar verdim.
kırk beş, altmış, altmış değil lan
Sağda adam. Öldü.
White white.
kırk beş.
Helal nak.
Haydakini kır. Geleyim mi?
Değil mi altı?
yirmi altı. yirmi altı. Az canın alırsınız.
Yüz. Nak.
Helal, güzel. Dans bombası da var.
Helal ki.
Abi bana mini mermi lazım, mini mermi. Gri tabanca çıkmadı mı
Atayım.
Sen yaptın mı?
kimseden?
Sen yaptın mı görevi?
Görev oldu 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 oldu. Görev oldu. Şimdi ne yapacağım?
Evet.
Aa kilitli diyor. Açmak için seksen altı. Açma uğraş ve Mystic'in uyanış görevlerini tamamla. E görevler oldu şu an.
Ha, hayır. Bir tane o zaman yeni geldi. Yeni geldi.
Yok abi üçte üç diyor abi. Görevler farklı nadirliklerle olduğu gibi kabul ediyor. Neyse seyfe gidelim, seyfe gidelim. Oynayalım şu maçı.
O zaman rushlayalım bence.
Lobide bakacağım. Hadi rushladık, rushladık, rushladık.
Adamlar Bambi'ye benziyor aynen.
Tamam ben şimdi tekrar ben e, gidebilirim yani.
Adamlar ayrı.
İzin aldım. yüz kırk nak.
Aç orayı.
Helal.
yüz.
Nak!
Helal.
Nice nice nice.
E basıyorum, E bastım buna.
Bombatı var.
Burada burada öldüm.
Yok et, yok et, yok et, yok et.
Vurdum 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 vurdum.
Nak.
Adamsı kaldı.
Var mı başkası?
Yok.
Hayır.
Uzaktan sıkıyorlar sanki.
Vallahi yok abi şu an.
Kaldırın.
Ama sniper sıkıyorlar. Kapatın abi.
Son sekiz kişi kaldı.
Big var mı bir tane daha? Beyto sana mini vereyim.
Var.
Bende var mı ne?
Bak oradan sıkıyorlar. At kafaları ya.
Korusanız da koruyun.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Aa mavi araya
Altımızda var ya,
Abi
bırakıyorum abi ben.
altımızda.
Mavi araya.
bu at kafasına bir sniper'ım yok mu? Nerede abi, göster.
otuz yedi, otuz yedi. Oha geldi.
Aa rushladı, yürek yemiş.
Sen ne yedin lan bize rushlıyorsun?
kırk.
Burada, yukarıda.
Ben de yardım lazım.
Beyto sendeyim.
Kırdım altlarını.
Aşağıya mı indi adam?
Aşağı düştü, aşağı düştü.
İn abi in in, altımızı kırıyorlar.
Gitmemiz lazım, gitmemiz lazım. Safe geldi.
Aşağıya mı düştü?
Erman abi kırıyor altımızı. Arkanda Erman abi.
Adam oğlum aşağıda değilmiş, yukarıdaymış ya.
Nakladım, nakladım. Aa başka biri, iki kişi.
Abi dur.
Adam safe'den geliyor, safe'den geliyor.
Abi.
Adam safe'den geliyor yanımda.
İşaretli abi, safe'den geldi, biz de biliyoruz.
Ha burada burada. İşaret attım bak burada.
Tamam.
Aynen geliyor.
Tuzak attım buraya.
Gördüm.
İki kişi, iki kişi geldi geldi. Sıktı safe'den bir kişi.
Onlar ikisi de nak.
Helal.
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 Göremedim oğlum ben adamları.
Dur abi dur. Dur abi dur. Abi.
Ya senin ben.
Aa başka adam.
Lan beni nereye attın?
<laughs>
Abi.
Beyto ne yaptın? <laughs>
<laughs> Abi önündeydin sen.
Ya söveceğim.
<laughs> Ne var ya?
<laughs> Geberdi.
Nak.
Bende adam var.
Altında abi adam. yüz yedi.
Yüz.
Öldü bu.
Helal Samet abi. Bir tane daha. Aa beş yüz.
Adam geldi.
Abi başladı ya. Hadi bakayım ya.
Aa, armor içeceğim, armor içeceğim. Tutabileceğim mi?
beş yüz.
Evet tutarım.
yüz beş!
Oy.
yüz beş!
yüz beş yedi.
İp evladı. Ne oldu lan? Fight'talar mı bunlar?
Nak. Nak. Aa değilmiş lan.
Son adam bu. Son adam.
Kırdım altınızı.
Son adam. Let's
Nak be.
G G!
go.
Güzel. Evet, görev abi, görev bitti mi? Ben onu anlamadım. Dur şuna bir bakalım ya. He, iki tane görevi tamamlamışız. Şimdi son bir tane görev kaldı. Bir rakip avladıktan sonra mistiki olarak ifade kullan diyor. Aga, rakiple dalga geçiyor bize resmen. Dalga geçmek bizim işimiz gençler.
Dalga geç.
O zaman yapalım.
Abi.
Aa önümde.
O pozitif açtı.
Ediyor mu?
Önümde kırk sekiz otuz iki vurdum.
Evden çıktı mı?
Ben de. Happy.
Nasıl Samet abi yardım.
Öldü. İfade kullan.
Helal.
Nak.
Görüyorum abi.
İfade ve görev tamam. Oy. Oy.
Bakayım ne oluyor?
Oha.
Oha.
Karakter değişti.
Aa Bambi oldu.
Mystique uyandı. Mystique uyandı. Bak bir daha yapıyorum.
Adam.
Ah.
Abi adam yirmi.
Lan Bambi oldum lan.
Abi gel bak burada adam var.
Evet abi o değiştiriyor işte, şekil değiştirici abi o öldürdüğün adamı.
Bak burada burada.
Aha geri Mystique oldum. Kendi kendine oldu Doğukan. Yemin ediyorum kendi kendine oldu. Ben bir şey tıklamadım.
Evet evet.
Oy!
Öldürdün mü onu?
<laughs>
Helal.
Ne yaptın?
Abi öyle bir laser attım ki adamın kafasına ayıyla uçtum. Kaç tane dik attım. Klip as abi Mongraal'dan iyi oynadım.
Dur dur. Gel kes kes.
Mongrel'da.
Mongrel'den iyi oynamış. Şimdi gençler gelin gelin şeyi göstereyim size bunu.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şu an Mystique'i de uyandırmış bulunuyoruz. An itibariyle bak, harekete bak. Oha lan!
O ne lan Bambi kılı.
Öldürdüğüm adamın kılığına girdim.
Aa.
Evet abi öldüren adam kılına giriyorsun zaten. Onun özelliği o.
Az önce Bambi oldu ama.
Az önce Bambi'ydim.
Bu acaba random mu oluyor?
Oğlum çok iyi lan. Çok iyi ya, hile gibi.
Ya.
Aha bak geri geri, geri düzeldim. Onu kim çeken o? Aa!
Ha bak bak bak.
Bak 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 şuna bak. <laughs> Armut'a bak Armut'a.
<laughs> Oğlum dur, benim kameradan gözükmüyor.
Ne yapıyor?
Heh.
<laughs>
<laughs> Evet.
<laughs>
Şu an gözüküyor.
Evet.
Şuna bak işte. Abi şunu bir sniper'la öldürmen yok mu Allah aşkına?
Aha!
Şimdi kafaya bak kafaya. Aa ölüyorum.
Ananı safe geldi. Öldür oğlum.
Canım bir.
Bak abi bu direkt ölüyor, bayılmıyor değil mi? Gördün değil mi?
Evet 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 bu tek kalmış.
Çünkü bundan başka bot yok. Abi atlasana abi.
Bandaj aynen o.
O
Ver ver ver. Koş koş koş.
Kaldır beni.
Direkt safe'e koş. Oğlum küfür etti lan şarkıda.
<laughs> Zıpladı.
Sana fuck you lan. Sen kime küfür ediyorsun oğlum?
<laughs> Kalk.
Ben bir karakter değiştireyim.
Abi şey balığı çıktı.
Aa fedai oldum, fedai.
Oha istediği gibi değiştiriyor mu? Oha.
<laughs> Ama hemen değişiyor bu abi. Çabuk lan geri ol.
Galiba adamı öldürdüğüm zaman uzun sürüyor. Rakipten uzun.
Silah değiştirince, silah değiştirince anladım.
Ben çıkarım alandan.
Chuck Splash var. Oğlum üç öldük galiba. Görevi yaptık arkadaşlar. Görev bu şekildeydi. Zaten ölüyoruz şu an.
<laughs> Başaramadık abi.
yirmi altı ket. yirmi beş.
Neyi başa... Nakladın mı?
Hayır.
Ana.
Oh be.
otuz otuz. Bir can lan.
Samet abi aldı.
Nak.
Öldü öldü biri.
Helal.
otuz otuz otuz. Bir can.
altmış doksan.
Bir can yok ettim vallahi yok ettim.
Mega doksan yedi belki o.
kırk beş beyaz yiyor, beyaz yiyor, beyaz yiyor. Aa. Bunlar mal lan.
Nak.
Öldü bu da.
Aldı.
Mini içiyorum, mini içiyorum. Sakin ol. Son bir kişi kaldı. Beyt oluyoruz ha. Nerede lan o? kırk.
Let's
<laughs> İşte bu.
Ay kaç kaç kaç.
go.
Bir daha mı geldi?
Balık var Samet abi, balık.
Mavi balık var.
Ver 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 bir şey ver.
Bana da ver, bana da. Ay hain.
Alacağım sırtıma.
Alamam ki.
Evet arkadaşlar videonun
Evet arkadaşlar, video burada sonuna geliyoruz. <laughs> Ama güzel fightladık iki ve dört orada. Hadi lan Beyto.
önünde.
Öldürdün mü?
Beyto.
Aga be.
Anla ki abi, yapacağım bir şey yok.
Neyse arkadaşlar, görevlerden bahsettik. Güzel oyunumuzu oynadık. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir diyorum. Buradan kanalıma abone olabilir. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bu serinin devamı için beş bin like bekliyorum. Bir dahakinde gitgide arkadaşlar savaş biletinin bütün karakterlerini yapacağız. Haberiniz olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.